Bildiklerimi, öğrendiklerimi, bilmeye çalıştıklarımı ve birazcık da Hopi'yi anlatacağım. İnşallah keyifli bir konuşma olur sizler için de. Şimdi bugün hep bugünü konuşuyoruz ama ben bir önce 20. yüzyılın başlarına gitmek istiyorum. Yani bugüne çok hızlı geliyoruz. Ama işte 1900'lerin başında, 1900 ile 1960 yılları arasında, yani dünyada bir kaos varken, her yerde bitmek tükenmeyen savaşlar varken üretebilenin kazandığı bir dünyadaydık aslında. Çok az üreten vardı ama üretebilen kazanıyordu. İşte Ford gibi, GE gibi markaların hayatımıza girdiği dönemde. Sonra 60'lardan sonra artık dünya biraz daha sakinleşti. Askerler evlerine döndü vesaire. Dağıtabilen kazanabilmeye başladı. Yani üretebilen değil, dağıtabilen. İlk dönemi üretim çağı olarak adlandırıyoruz. İkinci dönemi ise dağıtım çağı olarak adlandırıyoruz ve Walmart gibi, UPS gibi markaların aslında hayatımıza girdiği dönem. 1990'lardan itibaren 2000'lere kadar bilgi çağından bahsediyoruz. İşte bugünkü hem bizim hem alışkanlıklarımızın değişiminin temelini atan internet ve mobil teknolojiler, Apple gibi, Google gibi markaların hayatımıza girdiği dönem ve bu dönemde bilgi çağı olarak adlandırılıyor derken sosyal medya kanalları. Hepimiz hiç olmadığımız kadar güçlü, kuvvetli ve sesi çıkar bir hale geliyoruz. Eskiden markalarla aramızda tek taraflı bir ilişki varken bugün artık bizim sesimizin daha çok dinlendiği, bizim müşteri olarak daha çok hak sahibi olduğumuz bir dönemdeyiz. Müşteri çağındayız. Ama bu çağın da artık sonlarına yaklaşıyoruz. 2020'den itibaren şundan bahsedeceğiz diye konuşuluyor bütün trend raporlarında da. Artık biz bağlı olmamak nedir? O kavramı bilmiyoruz. Unuttuk yani. Hani 4.5G diye sadece Türkiye'ye özel bir teknolojimiz var biliyorsunuz. 3G'ye düştüğümüzde internet yok diyoruz. Yani ben WAP'tan, GPRS'ten, Edge'den, 2G'den, 3G'den buralara geldiğimiz bir dünyada işte 4.5G'den 3G'ye geldiğimiz zaman internet çekmiyor diyoruz. Halbuki dünya çok hızlı değişiyor ve biz sürekli bağlı olmaya alıştık. 13 yaşında bir oğlum var. Geçenlerde Kaz Dağları'na gideceğiz dedim. Dehşete düştü böyle. Orada internet var mı dedi. İlk sorusu bu. Yani ne yapacağımız, nasıl yaşayacağımız hiç önemli değil. Yeter ki o bağlantı olsun. Biz de marka temsilcileri olarak aslında bu sürekli bağlı kalma modunda olan müşteriye hizmetlerimizi nasıl sunmamız gerek, nasıl onları tatmin edebiliriz, nasıl mutlu edebiliriz birazcık onlardan bahsediyor olacağım.
Şimdi her şey güzel, hoş, müşterinin beklentisi böyle zirve yapmış ama bir yandan da VUCA ortamı denilen bir ortamda yaşıyoruz. Ben bu VUCA terimiyle ilk karşılaştığımda böyle baktım işte değişken, belirsiz, muğlak, karmaşık. Aa, Türkiye dedim yani biz hep, yani ben çalışma hayatıma başladığım andan itibaren zaten bir VUCA ortamındayım. Ne siyah var ne beyaz var. Hep bir gri var, hep bir anlık yönetim var, anlık değişim var. Hep belirsizlikleri yönetmek zorunda kalıyoruz. Bir yıllık bütçe planı yapan ve onu tutturan aranızda kaç kişi var diye sorabilir miyim? Var mı yani? Yok. Artık bu yıl genel müdür olunca kabul ettirebildim böyle bir şeyi. Dedim ki ben bir yıllık bütçe yapıyorum ama 3 aylık raporlayacağım size. 3 ayda bir değiştirme hakkımı saklı tutuyorum dedim. Bir şekilde ikna edebildim, bakalım. Yani execution, yani hayata geçişi nasıl olacak onu hep beraber dinleyeceğiz. Hele özellikle danışmanlık şirketlerinden geliyorlar, diyorlar ki Hopi'nin 5 yıllık planını hazırlayabilir misiniz? Hazırlarım yani. Bir Excel sheet'e bakar, <laughs> tutarım çekerim, 5 yıllık şahane de bir plan hazırlarım. Ama dünya artık böyle bir dünya değil. Aksine tecrübeler eskiden işimize çok yararken bugün ayağımıza dolanıyor hep o tecrübeler. Biz onu öyle yaptık, bitti, olmadı diyoruz. Ama aslında zaman doğru zaman değildi, müşteri doğru müşteri değildi ve tekrar yapmak, tekrar denemek, düşüp kalkmak ve bunu yenilemek gerekiyor. Yönetim kademelerim, ben işte 43 yaşındayım, yani 40 yaş ve üstü genelde hani C-level yönetim kademelerinde bu değişim birazcık zor oluyor. Bu agilite diyeyim, bu akışkanlık birazcık zor oluyor ama bence hepimiz bu ortamda yaşamak için bu akışkanlığa sahip olmamız gerekiyor. Biraz çok hızlı bir şekilde, yani bir sürü trend raporu var, biliyorum sizler de okuyorsunuz. Ben böyle sıkıştırmaya çalıştım mümkün olduğu kadar ve tüketici motivasyonlarına bakalım dedim. En öne çıkanlar hangileri? Sağlıklı yaşam ilk önemli madde. Sizce neden olabilir? Yani burada böyle karşılıklı konuşma şansımız yok ama aslında çok basit bir nedeni var. Dışarıyı yönetemediğimiz için kendimizi yönetmeye çalışıyoruz. Sağlıklı olmak istiyoruz. Ruhsal ve fiziksel dengemiz otursun istiyoruz. Çünkü dışarısı kaos. Dışarıya ayak uydurursak içimizdeki fırtınayı dindirmemiz mümkün değil. Şimdi böyle bugün çok alışa geldiğimiz bazı kavramlar var.
Detoks. Yani 20 yıl önce ben detoks yapıyorum dediğimde herhalde böyle bana bayağı garip bir şekilde bakılırdı. Veya bu hafta sonu ben arınmaya gidiyorum dediğimde <laughs> yani tam ne anlaşılırdı çok kestiremiyorum ama bugün kendimize iyi bakmaya, hem kafamıza hem bedenimize daha iyi bakmaya başladık ve bunun çevresinde oluşan markalar ve ürünler de hızlı bir şekilde büyüyor. Yeni deneyimler, işte böyle artık jenerasyonlardan konuşmaktan biraz sıkıldık işte millennial'lar, X, Y, Z falan. Bence artık hepimiz bir olduk. Beklentiler hepimizde aynı şekilde değişti. Kim neyi tetikledi? Teknoloji mi bizi bozdu? Biz mi teknolojiyi bozduk? O kısmını bilmiyorum ama hepimiz deneyim peşindeyiz artık. Bir şeye sahip olmaktan çok o deneyimi yaşamaya kafayı takmış durumdayız. Andre'nin sunumunda da vardı. Yeni nesil yetişkinlerden bahsediyoruz. Karşılarında ne bir hükümet durabiliyor, ne bir marka durabiliyor, ne bir ürün durabiliyor. 2 dakikada sizi vezir de edebilirler, rezil de edebilirler. İşte Greta en büyük örneği. Ben de onunla karşılaşmak istemem. Yani laf anlatmak çok mümkün olmaz gibi geliyor ama artık bu nesle hizmet veren pazarlamacılarız, satışçılarız, ürüncüleriz hepimiz. Ve gitgide yalnızlaşıyoruz. Yaşam uzun, yani daha uzun yaşıyoruz. Evlilik yaşı yükseldi, boşanmalar arttı, tek başına yaşam da daha yayıldı. Dolayısıyla biraz da sosyal medyada tamamladığımız o duygusal boşluğumuz evimize dönünce tek başımıza yaşamamıza, yani tek başımıza bıraktı bizi. Dolayısıyla yalnızlık hissi bugünlerde herkesin üstüne düşündüğü en önemli başlıklardan biri. Ve çevre bilinci. Sosyal medyada gördük, ihtiyacımız olsun olmasın aldık, bir daha aldık, bir daha aldık, bir daha aldık. Almaya da devam ediyoruz işte sabah Dündar 11-11 rakamlarından bahsetti. Allah bilir Kara Cuma'da yine hepimiz işimize yarasa da yaramasa da bir şeyleri cebe indirdik ama bir yandan da ya bir dakika ben ne yapıyorum? Ben bu gezegene ne kadar zarar veriyorum? Nasıl bu gezegen için daha faydalı olabilirim'i düşünmeye başladık. Ve çevre bilinci gitgide artıyor. Amerika'da, hep bu araştırmalar Amerika'da yapılıyor biliyorsunuz. Türkiye'de kolay kolay yapılmıyor. Etiketlerinde çevreye verdikleri zararı bir şekilde deklare eden markaları kullanıcılar daha çok tercih edeceklerini söylüyorlar. Ve bugün Unilever'in yaptığı bir araştırmaya göre bu 1.2 milyarlık boşta duran bir pazar. Yani siz sadece etiketinden etkilenerek bir ürünü almaya daha hevesli olabilirim diyorsunuz. Bu da bugün hiç konuşmadığımız değerlerden biri aslında.
Kullanıcı motivasyonları böyle değişirken birazcık perakende trendlerine bakalım. Kişiselleştirme çok klişe geliyor biliyorum artık size ama kişiselleştirmeden kastım artık bir tek bizim rakamlarla ulaştığımız, işte 32 yaşında evli kadın İstanbul'da yaşıyor, çalışıyor, buna uygun bir kampanya çıkayım değil. O kadın o mağazadan girdiğinde telaşlı mı? Hızlı bir şey mi halletmesi gerek? Yanında çocuğu var mı? Modu nasıl? Uzun zamandır bir şey arıyor ve bulamıyor mu? Göz hareketleri bana neyi anlatıyor? Vücut hareketleri bana neyi anlatıyor? Kısaca o an o kadının ihtiyacı ne? Buna odaklanmak ve buna uygun data üretebilen aslında kazanıyor. Mobil telefonlar hayatımıza girdiğinden beri çok ciddi data alıyoruz. Müşterilerle ilgili bir sürü şey öğreniyoruz ve anlamlandırmaya çalışıyoruz. Ama artık onların duygu durumunu da anlamamız gerekiyor. Dolayısıyla başka bir kişiselleştirme modelinden bahsediyoruz. Fiyat odaklılık. Kullanıcıların %81'i herhangi bir şey almadan önce öncelikle internetten search ediyor fiyatını. Ve %73'ü de fiyatla kaliteyi paralel görmüyor. Yani ben ne kadar ödersem o kadar kaliteli mal alırım fikri artık sonlanmış durumda. Dolayısıyla fiyatlarımızı doğru uygulamamız, doğru fiyatlandırma yapmamız gerekiyor. Yapay zeka. Bugün Türkiye'de çok fazla penetrasyonu yok ama Amerika'da şu anda bu akıllı hoparlörler evlerin %13'üne penetre etmiş durumda. 2023 yılında bu oranın %13'ten %55'e çıkacağı tahmin ediliyor ve üstünden geçen ticaretin de 45 milyar dolar seviyesine erişeceği öngörülüyor. Ben İngiltere'de çok yakın bir arkadaşım yaşıyor. Bütün evi o hoparlör yönetiyor. İşte yemek siparişini de o veriyor. Yemek sırasında dinlenecek müziğe de o karar veriyor. Daha önce satın alınan malların son kullanım tarihleri geldiyse tekrar hatırlatıyor. Bunlardan alalım mı diyor ve aslında hayatı müthiş kolaylaştırıyor. Korkutucu ama günün sonunda işime yarıyorsa neden kullanmayayım? Hangimiz hafta sonu standart market alışverişi yapmayı seviyoruz ki? Aldıklarımızın %70'i birbirinin aynısı her hafta aldıklarımız. %30 belki keyfimize göre bir şeyler alıyoruz. Birileri benim adıma bunu yapsa keşke, düzenli bir şekilde getirse, ben de o vakitten kazansam. Akan Abdullah'ı dinlediniz mi bilmiyorum son dönemlerde, Future Bright. Bizim, yani bu salondakilerin hepsi için şöyle bir tanımlama kullanıyor. Endişeli yogacılar diyor. Çok cuk oturuyor değil mi? Endişeli yogacılar ve bizim için en önemli düşman, en büyük düşman zaman.
Hiçbir şeye yetişemiyoruz. Hiç ne eşine yetişebiliyorsun, ne çocuğuna yetişebiliyorsun, ne işe, ne okula ve sürekli bir böyle, ne diyeyim size, yani hızlı bir trende gidiyor gibiyiz ama bir türlü kendimize dönüp bakamıyoruz. Bu yüzden de aslında her markanın odaklanması gereken en önemli şey basitlik ve zaman kazandırma. Müşteriye ne kadar çok zaman kazandırırsanız o bir şekilde sizinle olan bağını güçlendiriyor ve kuvvetlendiriyor. Deneyim. Artık mağazalardan sadece elimizde bir torba ile çıkmak istemiyoruz. Bir duygu ile çıkmak istiyoruz. Benim en sevdiğim markalardan biri Mini Cooper'dır. Bunu da böyle her yerde anlatırım. 30 yaşında anne oldum ve o ebeveyn olma duygusu bana ağır geldi. Dedim ki eyvah, yani artık anne oldum, saçmalayamayacağım <laughs> belli bir yere kadar. Bitti yani, gençliğim bitti, artık ben bir yetişkin oldum dedim ve nedense Mini Cooper sahibi olmayı hala genç kalmakla eşdeğer tuttum. Bir çocukla alınabilecek en son araba, en son aile arabası, iki kapılı bir Mini Cooper'ı aldım ve geldim. Gece bıraksanız içinde yatacaktım yani o denli bir aşk yaşıyordum. Sabah kalktım, o dönem işte 15-16 yıl öncesinden bahsediyorum. Hiç sadakat programları falan yok. SMS geldi. Is it love diye bir SMS geldi. Ben de bunu bir makinenin gönderdiğini bile bile yes it is diye cevap verdim. Ve sonra böyle 4 tane farklı modellerde, farklı renklerde, yani hiç alınmayacak bir araba bir noktada da, yani işte takır tukur falan, yani böyle bayağı sert bir araba, kullananlar bilir. Ama içine oturduğunuzda o verdiği his ve o ilk anla eşleştirdiğim zaman yani en saçma arabayı bile getirseler herhalde alırım diye düşünüyorum. Sürdürülebilirlik az önce bahsetmiştim ve 360 derece bilgi. Müşteriyi tanımak için mümkün olduğu kadar etrafında olan biteni de analiz etmemiz gerekiyor. Türkiye'deki perakende trendlerine baktığımızda dediğim gibi büyük veri öne çıkıyor. Yeni içgörüler yaratmamız gerekiyor ve bu dönemde susmak değil, bol bol konuşmak lazım. Müşteri bizi duymak istiyor. Aslında o kadar zor karar veriyor ki bir şeylere artık. 2018'den 2019'a geçtiğimiz noktada her şeyi 3 kere 5 kere sorguluyor. Gerçekten almalı mıyım? Acaba şimdi mi almalıyım? Fiyatı daha da düşer mi? Bunu alırsam acaba çocuğuma haksızlık mı ederim? Kocama haksızlık mı ederim? Yani sürekli bir suçluluk duygusuyla alışveriş yapar hale geldik. Ne güzel eskiden böyle fış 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 dağıtıyorduk, hiçbir şey yoktu. Şimdi hep bir kalp sıkıntısı, kalp baskısı. Dolayısıyla markaların o iletişime devam etmesi gerekiyor ama Bu iletişimi yaparken de mümkün olduğu kadar basit bir dil kullanmamız gerekiyor ki o kalabalıktan sıyrılalım ve müşterinin kulağında az da olsa bir iz bırakabilelim. Marka sinerjisi gittikçe önem kazanıyor. Yani ben Hopi kimliğimle bunu söylemiyorum. Trendlere baktığımızda da bu öne çıkıyor. Çünkü akıllı hissediyor o alışverişi yapan kişi. Yani yemek alışverişi yaparken çaprazda başka bir alışverişine değecek bir kıymet gördüğünde daha kolay karar veriyor. Bu yüzden de marka sinerjileri gittikçe önem kazanıyor ve asıl kritik an, karar anı. Artık çok daha fazla soru işareti kafada olduğu için müşteriye o karar anında dokunabilmek, hadi diyebilmek, hani son bir arkasından tabiri caizse kasaya doğru itebilmek çok daha önemli oldu. Sadakat programları, Ketçap Ajansı'nı biliyorsunuzdur. 2019 yılı için bu araştırmayı yapıyor ve bu 6 tane trendi gösteriyor sadakat programları. Bir tanesi diyor ki artık kartlar değil, mobil uygulamalar popüler, deneyim gittikçe önem kazanıyor, oyunsallaştırma yine en kritik konulardan biri. Kişisel çözüm ve ayrıcalıklı hizmet istiyorum. Yani ben herhangi bir sadakat programına üyeysem ve önüne gelene zaten %20 indirim, %30 indirim veriyorsa benim ne farkım var diye düşünüyor müşteri. Bana farklı davran. Tek derdi bu. Ve esneklik istiyor. Esneklik ne demek? Yani bir yerden kazandığını başka bir yerde kullanabilmek veya zamanla, sepetle, ürünle sıkıştırılmak ve zorlanmak istemiyor. Geçen yıldan bu yıla, yani 2018'den 2019'a geçerken sormuş Ketçap, marka tercihlerinizde değişiklik oldu mu diye. Kullanıcıların %77'si evet demiş. Bütçeleri yönetmek o kadar kritik hale geldi ki, dolayısıyla marka tercihlerimizde de doğal olarak kendimizden de yola çıktığımızda bir değişiklik oldu. Sadakat programları bu tercihleri etkiliyor mu diye sormuşlar. %76'sı da evet etkiliyor demiş. Çünkü artık ilk fiyattan ürün alan var mı? Yani üstünde bir çizik, bir şey görmek istiyoruz muhakkak. Kimse ilk fiyattan harekete geçmiyor. Biz bir merchant'ımız için araştırma yaptık. Bu Black Friday öncesi hani trafik kaç kere müşteri gelmiş gitmiş karar vermiş. Ortalama 2,5 kere ziyaret edip mağazayı karar veriyor, ürünü seçiyor ve o günü bekliyor. Black Friday'i bekliyor veya o hafta sonunu bekliyor satın alma yapmak için. Artık hepimiz akıllandık. Bu listede de Migros birinci, Yemek Sepeti ikinci, Hopi de son bir yılda 4 puan arttırarak pazar payını üçüncü oluyor. Peki Kısaca biz kimiz? Kullananlar var, kullanmayanlar var eminim. Hanımlar biraz daha çok tercih ediyor gibi gözükse de erkek kullanıcımız daha fazla desem size herhalde şaşırmazsınız. Çünkü evin bütçelerini de bir taraftan onlar yönetiyor. Hopi 7.8 milyon, bugün yarın 8 milyonu geçeceğiz diye işte saat tutuyoruz. 5. yılını doldurdu ve 8 milyon kullanıcısı var. 162 tane de marka var içeride. Nasıl bir büyüklükten bahsediyoruz? Yıllık üstümüzden geçen ciro 6 milyar lira ve 24.2 milyon işlem yapılıyor. Hopi kullanılarak yapılan işlemlerden bahsediyorum. Bizim oyuncağımız paracık. Yani bu 162 markayı birbirine bağlayan para birimi paracık. Ve bir paracık minimum 1 TL aslında ama markalar bunu çarpanlı kullanıyorlar ve biz kazandırdığımız paracıkları 5 yıl boyunca %34 daha fazla kullandırarak müşteriye de bir satın alma gücü yaratıyoruz aslında. Mobil ödeme hep ufak alışverişlerde kullanılır gibi geliyor ama hayır. Hatta geçenlerde mağaza adını vermeyeceğim ama 64 bin liralık bir alışveriş mobil ödemeyle yapıldı. Hani biz daha çok böyle mikro payment'ları mobil ödemeyle yaparmışız gibi hissediyoruz ama arka tarafta bir fayda varsa bu büyük sepetler için de geçerli. 1.3 milyon işlem sayısı var, 800 binin üzerinde de kart var. Hopi'de Mastercard'la beraber işletiyoruz bu altyapıyı da. Birçok farklı noktadan veri topluyoruz, veriyi işliyoruz. Bunların en önemlisi tabii ki alışveriş verisi, sonra lokasyon, dijital kanallar, uygulama içi davranışlar ve anket. Büyük veri, büyük veri diyoruz ya hep. Büyük veri nasıl bir şey? Aslında büyük veri böyle bir şey. 15 milyon günlük işlenen anlık verimiz var ve bu 65 terabayt büyüklüğünde bir veriye eşit. 8500 tane beacon'ımız var alışveriş merkezlerinde. Biliyorsunuz alışverişlerin %92'si alışveriş merkezlerinde yapılıyor. Artık sokağımız kalmadığı için alışveriş yapabilecek ağırlıklı alışveriş merkezlerinde yapıyoruz. 40 farklı data kaynağı var ve 16.500 tane de kasaya entegreyiz. Bu kalabalık slaytı bilerek ve isteyerek koydum. Tüm bu data aslında bir müşteriyi tanımaya yönelik bize farklı farklı doneler sağlıyor ve bu bazen böyle kullanılıyor. Çünkü lineer bir şey değil data kullanımı. Dönem dönem değişebilen bir şey. Dönem dönem farklı yetkinlikleri almanız, kullanmanız gerekiyor. Bazen bu şekilde kullanıyor, bazen de bu şekilde kullanıyor.
Biz dedik ki biz bu kadar verinin üstünde otururken pazarlamacılarla da bunu paylaşalım. Data böyle çok keyifli bir şey değilmiş gibi gözükse de bunu daha kullanılabilir hale getirelim. Hem müşteriye hem markaya fayda sağlayalım ve businesshopi.com.tr diye yeni bir portalimiz var. Siz de oraya girip aslında herhangi bir kampanya yapmak istediğinizde Hopi üzerinden nasıl bir kitleye gideceğinizi rakamsal olarak görebiliyorsunuz. Birçok farklı özelliği, dönemsel kitleleri de buraya koyduk. Sadece rakam olarak tabii ki görebiliyorsunuz. Başka türlü bir paylaşım zaten mümkün değil. Dönemlik verilerimiz var, bazı raporlarımız var. Bunları sizinle paylaşıyoruz. Herkese açık. Merchantlarımız biraz daha detaylı veriye ulaşıyor ama günün sonunda veriyi mümkün olduğu kadar kullanılabilir hale getirmek gibi bir misyonumuz var. Müşteriyi ne kadar iyi tanırsak onu o kadar mutlu edebileceğimizi düşünüyoruz. Daha yapmamız gereken, gitmemiz gereken çok da yol var. Bunun da çok farkındayız ama en azından belli şeyleri de başarmış olmak bizi mutlu ediyor. Benim aktaracaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim.